Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yatırım gurusundan şaşırtan ABD sözleri Türkiye'den daha zor durumda olacak. Değerli izleyenler, finans piyasalarındaki öngörüleri nedeniyle yakından takip edilen 81 yaşındaki uluslararası piyasalarda yatırım gurusu olarak tanınan ABD'li yatırımcı ve finans uzmanı Jim Rogers, dünya ekonomisi, piyasalar ve Türkiye'ye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Rogers, biliyorsunuz 2008'de çok fazla borç yüzünden büyük bir sorun yaşadık. 2009'dan bu yana borç hemen hemen her yerde büyük miktarda artış kaydetti. Bu yüzden önümüzdeki 1-2 yıl içinde hayatım boyunca karşılaşabileceğim en kötü ekonomik sorunla karşılaşacağımızı düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Rogers Türkiye hakkında ise Türkiye'nin hala hayranıyım. Hükümetiniz para biriminin bir değeri olduğunun veya bir değeri olması gerektiğinin farkında. Türkiye için iyi olacak. Dünyada ticaretin çok iyi yapılabileceği bir yerdesiniz. Bu yüzden birçok ülkeye kıyasla Türkiye'ye ilişkin daha iyimser durumdayım dedi. Rogers, olası bir küresel krizde ABD'nin Türkiye'den çok daha zor durumda olacağını söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.